Hey, ne haber? Bak bende ne var? Yok artık. Bunu ne zaman aldın? Daha bu sabah. Mor ve harika. Vay canına, çok kıskandım. Keşke benim de güzel yeni bir telefonum olsaydı. Ama bir dakika. Yeni bir telefona ihtiyacım yok. Güzel bir kılıfım var. Kılıflarım daha doğrusu. Birden fazla var. <laughs> Peki. Bu da bir şey tabii. Şey, aslında dahası da var. Ah, bu yeni renge gerçekten bayıldım. Şey, şu renkli kılıflarıma baksana. Ah, çok havalılar. Ama yine de mor telefonum kadar havalı değiller. Ne? Pekala, bana başka çare bırakmadın. Aa, sen neden bahsediyorsun? Al bakalım tüm kılıflarım. Oh, vay canına, ne kadar çoklar. Bak, gördün mü? Kılıflar da bayağı havalıdır. Ha, vay canına, çok etkilendim. Şey, aslında yeni telefonumla ilgili hevesim biraz kırıldı gibi. Aa, aklıma dahice bir fikir geldi. Şu pipeti alıp dibini saç düzleştiricisiyle mühürlüyorum. İşte böyle. Şimdi sıradaki bölüme geçelim. Şırınga ile pipetin içine renkli bir sıvı dolduruyorum. Mükemmel. Bunun gibi ucunda biraz boşluk bırakıyorum. Şimdi bu ucunu da kapatıyorum. Şimdi sadece şeffaf bir kılıf lazım. Pritle üstünü kaplıyorum. Güzel, şimdi pipeti üstüne yapıştırıyorum. Farklı renklerde bir sürü hazırladım. Hepsini kılıfa yapıştırıyorum. Harika görünüyor. Yeni telefon kılıfıma bak. Hareket eden baloncukları var. Vay canına, hiç böylesini görmemiştim. Ha, seninle sonra görüşürüz. Of ya, yine kıskandırdı beni.
Aa, çarşamba günü. Bugün gireceğim bir sürü ders var. Umarım kitaplarımın hepsi sığar. Şu ana kadar iyi gitti. Kitaplara biraz manevra yaptırdığımda hepsi sığıyor. Aa, aa. Hadi girin bakayım hepiniz. Sıkışın. Aa, aa, aa. Bu çok saçma. Sırt çantam. Hepsini kendim taşımam gerekecek.
Hey, süpürge geliyor. Ayaklarını kaldırır mısın Mandy? Of, kimse beni rahat bırakmıyor. Halı ne güzel temizlenmiş. Yani benim halım. Sanırım bununla bir şeyler yapabilirim. Hmm, buldum. Kumaştan bir kare kestikten sonra sevdiğin renklere boya. İstediğin kadar renk kullanabilirsin. Kuruduğunda ters çevir, sonra üç kenarına tutkal sür. Üstüne aynı boyda başka bir parça yapıştır. Sonunda böyle görünmeli. Ve bir de bakmışsın bir çantan olmuş. Şimdi sıra fermuarı takmada. Şöyle çantanın üstüne getir. Çantanın üstüne bunu dik. Sonra üstüne rengine uygun askılarını ekle. Ne güzel oldu değil mi? Bu öncekinden çok daha büyük oldu. Artık bütün kitaplarım içine sığıyor. Herkes gözünü açsın. Kitaplarımla ben etrafı yakacağız. Kendini bazen oyuna fazlasıyla kaptırdığın oluyor mu? Hiç düşünmeden bir şeyler yersin hani. Hay Allah, hepsi bir yerlere dağıldı. David'in olan bitenden haberi bile yok. Mutfağı pırıl pırıl yaptım. Ne? Bu şaka herhalde. Bütün öğleden sonra burayı temizledim ben. Şimdi kendimi kötü hissettim. Keşke bu kadar ufak olmasalardı. Aklıma bir fikir geldi. Mutfakta bir yerlerde waffle makinesi var mı? Makinenin kapağını aç ve içine şekerlemeleri dök. Üstüne güzelce yay ve üstüne çubukları koy. Şimdi kapağını kapat. Oldu işte. Şuna bak, şekerlemelerden çubuklu lollipop. Ellie! Ne var, yine mi etrafı dağıttın? Sana bir şey yaptım. Bu gerçekten güzel olmuş. Ve çok da leziz görünüyor. Sağlığına. Çok iyi değil mi?
Baloncuklar çok eğlenceli. Uuu, bu sefer bir sürü çıktı. Hey, sanırım dahice bir fikrim var. Bir sürü şekerlemeye ve sıcak havaya ihtiyacım olacak. İşte böyle. Şimdi şekerlemeleri eritmenin zamanı. Oh, bak küçük su birikintilerine dönüşüyorlar. İşte rengarenk tek bir şekerlemeye dönüştü. Oldu. Şimdi bir sonraki aşama. Pipetin diğer ucunu erimiş şekerlemenin içine batıracağım. Aynen böyle. Baloncuk zamanı. Aman tanrım. Vay canına. Biraz daha yapacağım.
Ve küçük şeker boncukları. Hey, ben de deneyebilir miyim? Teşekkürler. Bir dakika, bugün <gasps> Eva'nın doğum günü mü? Unuttuğuma inanamıyorum. Buralarda bir hediye olacaktı. Ay, burada kesinlikle yok. Ya bu? Yok. Bir plaj topu olmaz. Balonlu naylon mu? Aa, tabii olur. Bu şey çok şey için kullanılabilir. Pekala, şimdi bunlarla ne yapabilirim bakalım. Evet ya. Küçük bir kare kes, sonra üst kenarını boya. Mümkün olduğunca düz bir hat halinde olsun. Şimdi bloklar halinde buna devam et. Çok havalı değil mi? O Eva mı? Hey, <laughs> doğum günün kutlu olsun. Sana özel bir şey hazırladım. Ha, teşekkürler, bu çok eğlenceli. Bu beni saatlerce oyalar. Beğendiğine çok sevindim. En iyi arkadaşımı çok seviyorum. Oo, bu benim şarkım. Oh, nihayet cuma geldi. Bugün cidden pişti mi olmuşuz? Sarı benim rengim biliyorsun. Oo, selam kızlar. Bu kızlar tarzımı mı çalmış? Şu çocuk da mı? Hemen ceketimi giyiyorum. Kasıtlı olmadı ki. Yedek tişörtümü giyeyim. Biraz sade ama. Bir fikrim var. Tişörtünü özelleştirmek mi istiyorsun? Bir çatalla ortasından kıvır. Sanki spagetti sarar gibi. Üstüne rastgele paket lastikleri geçir. Üç dört tane yeterli olur. Sonra biraz suya batır. İyice emsin. Sonra üzerine renkli boya dök. Her bölüme bir renk döksen iyi olur. Ve boyalar bantların dışına taşarsa merak etme. Şimdi kurusun. Bakalım nasıl oldu. Bantları çıkarınca tişörtü aç ve sanat eserini ortaya çıkar. Şu güzelliğe bak. Kim piştiden korkmuyor? Bu kız.
Bunu nereden almış ya? Dükkanlarda bunu ararken size iyi şanslar. Hiç bunun gibi bir şey görmedim. İstersen resmini çek, daha uzun dayanır. Bu Claire mi? Vay canına. Oh, hayır. Evet, kesinlikle Claire. Hala acayip havalı görünüyorum değil mi? Seninle bir saate plajda buluşuruz. Eşyalarımı toplasam iyi olacak. İşte çantam. Denizde ne giysem? Tabii ki yeni aldığım mayo. Ne sevimli. Şuraya koyayım. Bunu da unutmayayım. Ve gittim. Ay! Neredeyse terliklerimi unutuyordum. Buralarda bir yerlerde olmalılar. Hmm, bunlar olmaz. Bunlar kimin ya? Aa, hayır. Ding ding ding. Kopmuş. Ay ne fena. Bugün plaja gidemeyeceğim. Şuna bir bakabilir miyim? Buldum. Bir pişirme kağıdı al ve üstüne bir dizi pipet yerleştir. Ne kadar renkli olursa o kadar iyi. Sonra kağıdı üstüne katla. Ve üstünde ütüyü gezdir. Bir iki dakika sonra kağıdı kaldır. Şimdi elinde büyük bir parça oldu. Ama daha işimiz bitmedi. Kağıdın üstüne ayağının izini çiz ve kes. Sonra bunu pipetlerin üstüne çiz. Bayağı iyi görünüyor. Şimdi kağıdı çıkar ve kesmeye başla. Kestiğin parça kemeri olacak. Biraz sıcak silikon sür. Şu sevimli terliklere bak. Hadi deneyelim ha. Eva. Yeni terliklerimi beğendin mi? Kendim yaptım. Gerçekten müthişler. Oh be, zil çaldı. Nihayet öğlen yemeği vakti geldi. Ay, kalemimi düşürdüm. Aa, ayakkabılarımız aynıymış. Gerçekten mi ya? Aynı alışveriş merkezinden satın alınırsa olacağı buydu. Herkesle aynı şeyi giymek istemiyorum. Kendi tarzımı nasıl belli edebilirim? Şu ayakkabılarımı bir canlandırayım. Tüyomuzu izleyin ve sıkıcı beyaz spor ayakkabılarınızı bir şahesere dönüştürün. Bir bantla ayakkabılarınızın boyamak istemediğiniz yerlerini kaplayın. Bunu yaparken dikkatli olun. Akan bir boya tüm tasarımı bozabilir. İşte oldu. Şimdi koruyucu gereçlerimizi takıyoruz. Zehirli boya dumanı şakaya gelmez arkadaşlar. Tamamdır, artık hazırım.
Ayakkabınızın sığacağı bir kabı suyla doldurun. Şimdi en sevdiğiniz renkteki sprey boyaları alın ve gösterdiğimiz gibi suya sıkın. Renkleri böyle kat kat sıkmalısınız. Tamamdır, şimdi ayakkabıyı batırıyoruz. Burada yavaş hareket edin ki sudaki renk katmanlarını bozmayın. Dikkatlice. Vay, bu şahane renk geçişine de bakın. Sıradan bir boya ve fırçayla böylesine bir desen yapamazsınız. Ayakkabı tamamen kuruduktan sonra da bantları çıkarın. Ayakkabının altını da unutmayın. İşte budur bebeğim. Kızım ya, ayakkabıların ne kadar güzel. Wow, bunları nereden satın aldın? Bu eski şeyler mi? Bayağıdır varlar ya. Pijama partisi yastık savaşı olmadan olmaz. Öf, saçım. Görüşümü engelliyor. Ee, ortalıkta çok fazla saç var kanka. Pekala, tut şunu. Bir dakika. Buralarda hiç saç lastiği yok mu? Bu da olur. Yavaş ol bakalım. İlk ben gördüm. Ama benim daha çok ihtiyacım var. Ver şunu. Ay! Ne yaptığını gördün mü? Ama belki de iyi bir şey vardır. B planı kutusunu açalım. Yardımına ihtiyacımız var sihirli kalem. O harika olacak. Önce dalgalı çizgiler gerek. Ucunu kapat ve içini doldur. Bir dakikaya daha anlamlı görünecek. Minicik kalpler yapmak için küçük bir fırça al. Ne harikalar değil mi? Pekala, bir tane daha. Biraz pırıltı olmadan el işi olur mu? Sonra uçlarını birbirine tuttur. Sonra da saçına tak. Artık yüzüme saç gelmeyecek. Vay canına. Oo, savaş tekrar başlasın. <laughs> Bu kesinlikle en komik bölümdü. Ha, acaba nereye gidiyor?
Aman tanrım, evet. Neler oluyor? Ah bak. Bir patlat partisi, hadi gidelim. Hey, patlatın çok sevimli. Bende de benimki var. O zaman hadi gidelim. Oo, kapıda güvenlik var. Yiyecek içecek sokmak da yasak. Ama şeker ve çikolatamız ne olacak? Oh, partiye de çok gitmek istiyordum. Hey, aslında hem oraya gidip hem de yiyeceklerimizi yanımıza götürebiliriz. Bak şimdi patlat telefon kılıfını alıyoruz. Şuraya bir kamera resmi yerleştiriyorum. Sonra da Skittles şekerleriyle dolduruyoruz. Her patlat çukuruna bir tane. Ne kadar çok şeker saklarsak o kadar iyi. Şimdi de sıra çikolatada. Onu erittim ki kolayca dökebilelim. Skittles şekerlerinin üstünü tamamen kaplıyorum. Harika, mükemmel görünüyor. Oldu işte, yani hazır. Sıradan bir telefon gibi görünüyor. Çok iyi, çok akıllısın. Pekala, hadi gidelim. Girebilirsin. <laughs> Tabelayı görmedin mi? Yiyecek içecek yasak. Hadi git buradan. Aa, patlat oyunum yanımda. Girebilirsin. Aa, daha önce hiç patlat telefon kılıfı görmemiştim. Havalıymış. Partide iyi eğlenceler. Hmm, ortalıkta kimse yok gibi. Dev patlatımı çıkarayım. Vay canına, burada ne çok patlat var. Gel de şu devasa olanı yapmamıza yardım et. Dünyanın en güzel partisi. Üst üste dizme yarışmasını kazanıyoruz. Hadi hadi hadi, rekor kırıyorsun. Hey, değiştirelim mi? Aa, ha, tamam. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Atıştırma zamanı. Tada! İşte hazır. Patlat kılıfı çıkarıyorum. Sanki ev yapımı çikolata gibi oldu. Aa, çok leziz, alsana. Hey millet, içeri atıştırmalık soktuk. Hadi gelip siz de alın. İyi akşamlar hanımefendi. Teşekkürler. Vay canına, fiyatlar uçmuş. Benim böyle bir param yok. Ah, su yeter. Ah, ah, elbette. Meteliksiz olmak en kötüsü. Ama en azından biraz çikolatam var. Suyunuz hanımefendi. Çikolata mı? Onu burada yiyemezsiniz. Ama makyaj malzemesiyle ilgili bir şey demedi. Şapşal garson. Pembe çikolatam var mı? İlk önce onu eritmen lazım. Şimdi sırada ruj var. Ruju haznesinden böyle çıkar. Sonra çikolatayı içine böyle dikkatlice dök. Çok fazla olmasın. Ve kuruyup sertleştiğinde gerçek çikolataya benzeyecek. Ve kimse sana bakmadığında kocaman bir ısırık al. Hmm.
Garson, makyaj yapıyorsunuz demek. Aramak kalmıştı. Ah, suyun bile tadı güzel geldi. Gizli gizli atıştırmak mı istiyorsun? O zaman plastik paketlerden uzak dur. Bak. Hey, teker teker gelin. Bu kadar da yeter. Ne yapalım? Jennifer! Bunun için yakalanmaya değmezdi. Hey! Bunun kağıdını çıkarırsam... Mum boyalar şekerlemeleri çok iyi gizleyebilir. Tek gereken kağıtlı kısmı. Bak, içine tam uydu. Renkleri tuttuğu müddetçe sorun yok. Öğretmen bunu hayatta yakalayamaz. Ama sıra arkadaşına bundan bahsetmeyi unutma. Ee, ay pardon Kate. Aa, resim yapmayı çok seviyorum. Bayağı da güzel yapıyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Bu benim en büyük eserim olabilir. Devam etmek için atıştırmalığa ihtiyacım var. Evet, işte buradasınız leziz patates kızartmalarım. Sosu nasıl unuturum? Hmm, patates kızartmasına bayılıyorum. Aa, bir saniye. Bu iğrenç. Bu berbat bir şey. Ne oldu ki? Aa, yanlış yere batırmışım. Aptal sos. Bu senin de suçun. Bunun tekrar yaşanmasını önlemenin bir yolu olmalı. Tamam, öncelikle boya setimi alıyorum ve bütün boyayı boşaltıyorum. Şimdi de sosları koyuyorum. İlk olarak ketçap. Gir bakalım şuraya. Hardal ve mayonez için de yer var. Artık kapakları sıkıca kapatabilirim. Bitti, kutularım hazır. Gerçekten güzel oldu. Bunu patateslerimin hemen yanına koyacağım. Şimdi patatesimi güvenli bir şekilde sosa batırabilirim. Evet, gerçekten de lezizler. Sanata devam. Bu muhteşem. Çok sevimli. Oo, vay canına, etkileyici. Of, acıktım. Yiyecek bir şeyler var mı? Hey. Ah, mısır gevreği bu işime yarar. Ne? Kutu boşmuş. Tüh. Belki bu hardal işime yarar. Of, hayır, asla olmaz. Ay, şimdi ne yapacağım? Bir kase makarna yesem? Of, çok sade ve sıkıcı. Hey Tina, şuna bak, mavi makarna yiyor. Sence bunu yapabilir miyiz?
Bence kesinlikle yapabiliriz. Mutfak önlükleri, şapka ve eldivenler tamam. Hazırız. Fanta'yı makarnaya eklemenin zamanı geldi. Bence bu kadar yeter. Rengi emene kadar güzelce karıştıracağım. Oldu. Mavi erişte yaptık. Çok sevimli görünüyorlar. Hadi deneyelim. Şerefe. Hmm, çok lezzetliler. Ay aman teğet geçtik. Patlamış mısır olmadan film gecesi olur mu? Bu benim en sevdiğim. Önce patlatmam gerektiğini unutmuştum. Etrafta hazır patlamış yok mu acaba? Tahmin ettiğim gibi. Bir dakika, bu da hazır değil ki. Şimdi ne yapacağım? Bir kutu patlamış mısır daha. Bunu kim bu kadar yükseğe koydu ki? Hayır. Skittles yağıyor millet. Of olamaz. Her yere dağılıyorlar. İyi ki ortalığı batırmak istememiştim. Hayır, tavaya dökülmeyin. Skittles fırtınası bitti mi? Bunun olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Aha, her yere dağıldılar. Kesinlikle buraya ait değiller. Sanırım film gecesi ertelendi. Cuma akşamı mutfağı temizlemek mi? Ne yazık ki. Yine de atıştırmalığa hayır demem. Aklıma harika bir fikir geldi. Bu patlamış mısıra biraz renk katabilirim. Her zaman yaptığım gibi tavada patlatacağım. Ama bu Skittles şekerleri burada kalacak. İşte oluyor. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Renk patlaması diye buna derim. Önce kırmızıyı deneyeceğim. Sence tadı Skittles gibi midir? Öğrenmenin tek bir yolu var. Film gecesi devam edebilir. Umarım herkes cips seviyordur. Bu kadar yeter herhalde. İlk misafirlerim geldi. Geliyorum. Partiye hazırız. Çok fazla kişi geldi. Aa, her şeyi tek seferde almayın arkadaşlar.
Ah, atıştırmalık masamı yağmaladılar. Buna inanamıyorum. Neredeyse tek bir kırıntı bile kalmamış. Bir zamanlar dopdolu olan atıştırmalık masamdan kalanlar. Çok aç görünüyorlar. Oh, hayır hey! Siz öğle yemeği yemediniz mi? Ah, zar zor sağ salim çıktım. Onlara verebileceğim bir şeyler var mı acaba? Yukarıda ne var? Aa, bunları unutmuşum. Ama daha güzel olmaları için şeker waffle'ı zamanı. Çok güzel görünüyorlar değil mi? Her bölüme çubuk yerleştir. Bu sayede ellerinde tutabilirler. Sadece birkaç dakika sonra şeker waffle'ları. Muhteşem. Peki millet, lütfen beni ısırmayın. Hala aç mısınız? Güzel görünüyorlar değil mi? Sanırım parti zombileri onayladı. Öf, bana bir tane kalmış. Hmm. Uuu, bu defile çok şık. Şovumda tek bir kuralım var. Şekerleme yasak. Tamam, anlaştık. Buna çikolata da dahil. Bu şeylerden nefret ediyorum. Eğer atıştırmak istiyorsanız kereviz sapı yiyebilirsiniz. Sağlıklı ve lezzetli. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bu konuyu hallettiğimize sevindim. Bu kerevizi yemek istemiyorum. Çok iğrenç. Endişelenme çünkü bir planım var. İçeri gizlice biraz Skittles soktum. Sen de alabilirsin. <laughs> Şeker hakkında ne konuşmuştuk? Yasak. Bunu alıyorum. Şekerine el koyduğu için çok üzgünüm. Ama hey, bak bende ne var? Ayakkabı. Ama bu sıradan bir ayakkabı değil. Topuklu ayakkabılarınla gizlice şeker mi soktun? O çok akıllıca. Al bakalım, sana sarı olandan vereyim. En sevdiğin aroma olduğunu biliyorum. Hmm, saçma sapan kerevizden çok daha iyi. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Hemen döneceğim. Ha, sanırım bana daha fazla Skittles kaldı. Hey bak döndüm. Hem de yepyeni kıyafetlerle. Vay canına, Skittles'tan kıyafet yapmışsın. Harika görünüyor değil mi? Aa, olamaz, geri geldi. Yine yakalanacağız. Burada ne varmış bakalım? Şu kıyafetlere bakın, gözlerime inanamıyorum. Fevkalade, olağanüstü, şaheser. Ah evet, kendim yaptım. Ben e, çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ah, spor yapmak ne kadar zor. Hmm, pek çabaladıkları söylenemez. Aa, mesaj geldi. Buna cevap vermem gerekiyor. Siz ikiniz devam edin. Sanırım gitti. Atıştırma zamanı geldi.
O kadar açım ki bu Snickers'ları yemek için sabırsızlanıyorum. İşte bu, tadı çok güzel. Şimdiye kadar yediğim en güzel şey. Vay canına, çok acıkmış olmalı. Olamaz, spor salonuna geri geliyor. Hızlı ol, spor yapmayı bırakmamış gibi davran. Yüzünde ne var öyle? Oo, olamaz, İğrenç. Dur, her ne yapıyorsan dur. Şimdi bakalım yiyecek neredeymiş? Aha sen, çikolatayı geri ver. Kuralları biliyorsun. Kimse ben varken buraya gizlice bir şey sokamaz. Peki ya sen? Pekala, kurallara uyuyorsun. Aferin, onaylıyorum. Ama gözüm ikinizin de üstünde. Hey, Snickers'ların konusunda endişelenme. Tişörtüme bak. Bu sadece tasarımdan ibaret değil, üzerine gerçek şeker yapıştırdım. Vay canına, atıştırmalık saklama konusunda uzmansın. Biliyorum, harika değil mi?